Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu tatilin son videosu. Ve arkadaşlar bu videodan sonra artık kanalımıza haftada iki tane, yani yedi günde iki video çekebileceğiz. Evet. Ya da bir video. Bir video ya da iki video gelecek. Çünkü arkadaşlar okuldan dolayı ben okula giden bir çocuğum. Okula gittiğim için tableti oynayamıyorum. Evet, geldik. Dükkanın tekliflerde ücretsiz bir şey var. İki tane Glowbird kutusu var.
Biliyorum çok ses. E, sırayla açalım Yusuf.
Çok iyi. Güzel. Hemen bir girelim Gro- Gl- Glowbird kutusuna. İlkini açıyorum ben hemen. Bir şey çıkmayacağını bildiğim için. Yedi yani. Bir şey çıkmıyor.
Tamam tamam tamam.
Ama profil güzelmiş. Profili beğendim.
sekiz yazın. Ya bir kere de.
Ah be, bir şey çıkmıyor. Olsun, güzel. Güzel güzel. Evet, şanslı gün bence arkadaşlar. Ay, dünkü
Bir de G kutusu varmış.
Evet, dün
Lan mega kutu varmış ya sonunda.
arkadaşlar bence dünkünden daha iyi ya.
Evet.
Şimdi ben bir tane Griff atalım. Griff'i de arkadaşlar on bir yaptım da hiperi yok.
Durdurup durdurup açalım bence.
beş bin para aldığımda Griff'i fullleyeceğim. beş bin param olduğunda. Griff nerede? Burada. Gördüğünüz gibi.
Süper.
Arkadaşlar ben ilk, ilk başta karakterlerimi on bir yapacağım. Sonra aksesuarları almayı düşünüyorum. Ya Griff'i on bir yaptıktan, hiper aldıktan sonra büyük ihtimal bütün on birlerimin aksesuarlarını, aksesuarlarını fullleyeceğim. Evet, Griff'in hiperini aldıktan sonra. O zaman ilk turumuza hemen girelim. Evet, başladık. Harita değişmiş. Ben dünkü harita zannettim diye Griff aldım. Karşı takımlar da zor bu arada. Gigi falan var.
Ümidin yüz yirmi dört gene oldu.
Leon'u oradan bastıracağız. Yiğit yalnız televizyonun sesi gelmesin videoda. Gigi var. Gigi güneş şöhreti, marş şöhreti bu da. Bir. Bir bize darlıyor. Evet, devam ediyoruz. Oradan tamam, bir kişi gitti. İki kişi gitmiş. B'yi oradan bastırıyoruz. Evet, güzel. Ulti geldi. Leon bana bir şey yapamaz. Burada Leon. Leon buradasın. Öldük ya.
Güzel. Neyse devam edelim. Arkadaşlar benim üzüldüğüm konu öbürkü günlerdeki şanslı gün arkadaşlar. Yani beş Şubat'a kadar ya arkadaşlar. üç tane şanslı gün ödülünü alamayacağım. O beni çok üzüyor. O beni bayağı üzüyor arkadaşlar. O yüzden
Belki en sonuncu gündekini alabiliriz. Yok. beş Şubat değil.
Brawl Pass arkadaşlar cumartesi, yani arkadaşlar ben tabletimi cumartesi oynayacağım yani. B S'yi beş gün giremiyorum arkadaşlar.
Cuma da oynayabiliriz ha.
beş gün girmeyeceğim. B S yani. Aktif olmayacağım. Yani yaz tatili gelince de abi <laughs> yaz tatiline sanki çok yakın. Tam oradan ultiyi getirdik. Devam. Arkadaşlar ilk dörde girdik, şu anda ödülü alabiliyoruz. Ama ben bir birinciliği oynayayım yani. Abi ya ultim boşuna gitti ya. Ya öldür onu bul ya. Vallahi sinir etti beni. Ya boşuna rezil olmayalım, kendimizi öl ölek ya bence. Neyse bir devam edelim ya. Video da uzun olmasını istemiyorum. Ben öleyim. Pek uzun olmasını istemiyorum videonun. Oo, ölüyorum ama. Yaşıyorum, ölüyorum. Yaşıyorum, ölüyorum. Görüşürüz. İlk kaosumuzu açalım. Taktik yapacağım. Kaşlar.
Göz.
Yine bir kaş.
Öbür kaş.
Oo. Bu.
Öbürkünün bunu.
Bu yıldız çıkmıyor.
Az. İyi taktik ya. İyi beğendim aga.
Oo, güzel. yüz elli kredi.
Bence durdurup ödüller gelince çok uzun.
Evet şimdi arkadaşlar ilk tur oynayalım dedik. Şimdi ödüller gelince ben size geliyorum. Arkadaşlar oyuna tekrar girmek zorunda kaldım. Nedense çöktü. Yani turdaydım. Ben internet ünlemi vardı. Ben zaten internetin yanındayım. İnternet çekmesi lazım yani. Galiba sunucu çöktü bende. Devam ediyoruz. İlk dörde girdiğimde size videonun kaydını açacağım bu arada. Onu da söyleyeyim dedim. Abone olup like atmayı da unutmayın. Dostum abone ol. Arkadaşlar sonunda ilk dörde girdik arkadaşlar. Bir dört turdur deniyorum. İlk dörde giremiyorum. Şu anda girdik.
Arkadaşımız Finx. Ultim gelirse bence alırım. Ultim bekleyeceğim. Tamam. Dediğim gibi ultim geldi mi alırım. O zaman şimdiki hediyemize de bir bakalım. Şimdi ilk sen tıkla. Nereye tıkla?
Üç.
Evet. Ben de alt diyorum.
Ben yan diyorum.
Ben de öbür yan diyorum.
Alt diyorum.
Ben de bura diyorum. Abi ya.
Ben de kaçtım.
Niye Süper Ender çıktıysa. Şimdi arkadaşlar G G kutusundan ilk tek de G G çıkartıyormuşuz. Pierce kutusundan da tek de Pierce. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu ikisini istiyorum da. Bu iki karakter gelsin, Meka kutu gelmesine razıyım birader. İyi. Öyle, <laughs> öyle olsun inşallah. Şimdi öbür turumuza geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle deneyeceğim. Bu dördünü de ilk dörde girerek kazanacağım. Dördünü de açmak istiyorum. Bakalım öyle olacak mı? O zaman geçelim dostum. İlk turu alıyoruz. Stu Reis. Daha deminden beri arkadaşlar oyun boyu Pierce'den uğraştım. Vallahi beni çok zorladı. Pierce'e bana dalıyorlar. Pierce'e dalmıyorlar. Ona anlayamadım. Ben böyle pusarım ki. Ben böyle beklerim yani. İkinci olmak için yani. Arkadaşlar ben böyle ölüp duruyoruz da yani. Bizim de bir kupa kazanmamız lazım. İki sütun var lan alanda. Ne, ne var Stu Reis? Kır bakayım hadi. Tövbe, ismini görüyor musunuz? Telif yiyeceğiz adam yüzünden ya. Gel. Ben burada beklerim. Stucuğum. Ben beklerim aga. Oradan vuramaz diye düşünüyorum. Aa, ananı. Hayır. Tamam. Abi.
Bir de Pierce ikinciye kaldı ya.
Oğlum. Tamam, birinciyi yendik. İkinciye geçiyoruz dostum.
Aha.
Evet. Alabiliyoruz. Bu da güzel. Allah ya, kapana sıkıştırdılar. <laughs> Şimdi öbür tur dostum. Arkadaşlar evet, üçüncü olmayı başardık. Bundan sonra son kez bir kere daha ilk dörde gireceğiz. Sonra da bitecek. Evet. Şimdi ben bence alırım diye <laughs> düşünüyorum. Sizce alır mıyım? Oo. Bizim zorladık lan.
İşte.
Son bir turumuzu da yapıp geliyorum dostum.
Aldırma gözüm aldırma.
Evet arkadaşlar, son kazanmamızı da yaptık.
Arkadaşlar kanalın sahibi Yiğit Ağaç.
Şimdi benden korksunlar.
Aldırma gözüm.
Tamam, şimdi açıyoruz bebeğim. Uuu. Kaos'tan kötü çıkmasını isterim. Yıldız.
Öbür yıldız.
Üst yıldız.
Yan yıldız.
Ya abi ya, buradan tıkladım yanlış.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Tamam, bundan kötü çıkarsa öbürkülerinden iyi çıkar yani, öyle düşün.
Hi hi hi.
üç, iki, bir.
Ben senin kafana gir. Hiç hiç.
üç, iki, bir.
Da buruna basacaktık. Biz, biz malız.
Ama Meka dur dur. üç, iki, bir.
Mega'nın göz bandı.
Oh! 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 Tıkladım.
Tıkladım.
Tıkladım. Tıkladım. Tıkladım. Tıkladım. Tık üç, iki, bir.
Bir.
On bir. Oha! Mecha Crow. Çık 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 çık.
Dostum.
Mecha Crow.
Geliyor.
Hadi buradan da güzel bir şey. Sushi. Güzel. Sushi Mina.
Göz.
Una.
Göz.
Wow. Wow. Kredi. Para da olur.
Hadi. Ben de açayım mı?
Ben bir tane Mortis. Ben Crow denerim. Aga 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 bunu.
Ben açayım abi. Abi bir kere açayım.
Az dur ben duruma gireyim. Şimdi bunlar siz kimsiniz kardeşim?
Aa, sıra girmeden hızlıca açayım mı?
Şunu al. Şunu al. Şunu alayım mı ya? Yoksa bunu mu alayım? Bunu alalım.
Bunu al, ben, ben cevabını değiştir. Alkışla al. Oy.
Bir tur deneyeceğiz. Meka çıktı. yirmi yazdı. Bu kutu benim buramda. Mikrofonsuz oynayacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.